Hepinize yeni bir YouTube videosundan selamlar. Ben kanala sanırım hiç bu tarz video konuşmalı atmadım. Bu ilk olabilir, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ben YouTube'u çok düzenli kullanan bir insan değilim. Hep diyorum ki ay işte şu, tamam başlayacağım falan. Sonra yine bir salıyorum. En son bir yıl önce böyle aktiftim. Şimdi 2 haftadır 10 gündür falan video atıyorum. Kısmet, bakalım nereye kadar gidecek bunlar. Bilemiyorum. Şimdiden söz vermeyeyim. Çünkü ne zaman yayın açacağım desem ertesi gün de açmıyorum. Hatta şu an 3 aydır falan hiç yayın da açmadım. Onun öncesinde bir kere açtım, gene 2 ay açmadım. Aşırı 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 düzensiz bir insanım. Niye bilmiyorum. Galiba benim mental sorunlarım <laughs> var. Neyse, konumuz bu değil. Bugünün konusu arkadaşlar benim vertigomun olması ve vertigoma bağlı olarak oyunları tamamen oynayamamamla alakalı bir video. Bu nereden çıktı? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben 10 gündür video atıyorum. Genellikle r6 videosu atıyorum. Çünkü tek oynayabildiğim first person oyun r6. Yani shooting olarak, işte patlamalı çatlamalı silahlı olarak söylüyorum bunu. Neyse. Şöyle bir problem var. Videoların altına son zamanlarda hep şey muhabbeti yapılıyor. Böyle bir yerden gönderilmiş insanlar olduğunu düşünmeye <laughs> başladım. Çünkü atıyorum videoyu yayınlamışım, 3-5 gün geçmiş. Aynı zaman diliminde atıyorum 5 kişi gelmiş şey yazıyor. Biri diyor ki işte aim'in bok gibi. İşte gelmiş Bronzelo, işte başlığa bakarak geldim. İşte Bronzelo kendini bir bok zannediyor falan filan tarzı. Anladınız hani toksiklik üzerine yapılan yorumlar. Bir, arkadaşlar ben 4-5 yıldır yayın açan bir insanım ve yayınımın başından beri r6 oynuyorum yayınlarımda genel olarak. Ve hiçbir <laughs> zaman hiçbir oyun hakkında ben profesyonelim, ben e-sporcuyum, işte ben şuyum, ben buyum diye bir iddiada bulunmadım. Hala da bulunmuyorum. Çünkü neden? Benim vertigom var. Vertigo ne demek? Beynim, yani şöyle düşünün, beynim görüntünün hareket ettiğini algılıyor. Neden? Çünkü beynim, tamam bak, hani böyle malı anlatır gibi anlatıyorum. Şimdi beynim diyor ki bak sağa döndür, ya kolumu sağa döndürüyorum, sola döndürüyorum, anladın mı? Ekranın hareket ettiğini biliyor. Ama göz olarak gözüm diyor ki hayır, bu duruyor. O şekilde nasıl anlatayım? O şekilde sinyal gönderdiği için arada bir çakışma oluyor, tamam mı? <laughs> Bu da benim midemin bulanmasına ve başımın dönmesine neden oluyor. Anlatabildim mi kısaca? Yani ben günlük hayatımda da bakın şu hareketi yaptığımda, şimdi ben başımın hareket ettiğini biliyorum ama hani gözlerim bir şey sabitmiş gibi sinyal verdiği için bakın şu anda bile benim başım dönüyor. Olay tamamen bundan ibaret. Ve ben oyunlarda genelde çok, yani özellikle R6'da sırtımı yaslayıp ayağımı bacağımı böyle uzatıp bu şekilde oynuyorum. Ve insanlar da nedense videoların altına gelip işte sen bokelosun, sen bronzelosun, işte attığın ya herkes O tarz başlıklar atar ki hani attığım videoda hani vuramama gibi bir durumum yok. Ya da ne bileyim oynayamama gibi bir durumum yok. Anlatabiliyor muyum? Çünkü herkes ya şu YouTube'a video atan herkes en iyi oynadığı ya da oynayabildiği şeyleri atar ya. Hani maçı kazandık ve onu atarsın ya. Ben de öyle yapıyorum. Bak bunlar çok basit temel şeyler. Neyse. Yemin ediyorum bak yayında hani yayınlarıma gelenler bilir, yayında da bu şekilde. Rahatım ve rahat oynamaya çalışıyorum. Midem bulanmasın diye. Yani ben bir videoyu açtım. Hani böyle ilerlettim. Hoşuma gitmediyse kapatırım. Ekstra yorum atmanızdaki amacı gerçekten hiç anlamıyorum. Hani hiçbir zaman da ben profesyonelim demedim. İkinci olarak bana hep şey soruluyor. İşte sen neden sürekli r6 oynuyorsun? Bir, YouTube'un algoritmasını bozmak istemiyorum. Çünkü başka oyunlar attığım zaman bu sefer diğer videoları önermemeye başlıyor sanırım. Atıyorum sürekli r6 videosu attığım için R6'yı önermeye başlıyor. O yüzden bu kanala sürekli r6 videosu atıyorum. İkinci olarak bu dediğim vertigo muhabbetinden dolayı yayınlarda da first person oyun oynamaktan çekiniyorum. Çünkü ben oynadığım zaman benim midem çok bulanıyor. Ya 3 gün 2 gün yataktan gerçekten kalkamıyorum. Çok kötü oluyorum. Ekstra bende migren var. Migrenimi de tetikliyor. Ya benim hayatım bombok bir hal alıyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden r6'yı da sevdiğim için, ayrıca oynayabildiğim için, hani gözüm de artık alıştığı için, hani atıyorum ben düz baksam bile adam bu taraftan peekleyeceğini tahmin edebildiğim için artık oynaya oynaya, aim'im tabii ki düzgün olmuyordur. Ona bir şey diyemem ama en azından tahmin edilebilir şeyleri yaptığımdan dolayı rahat oynadığımı düşünüyorum. Ekstra mesela Minecraft oynayamıyorum. O ekran böyle dönüyor. Bakın ben Google Maps'te bile gezerken bu ekran böyle blurlu size doğru geliyor ya. Benim ondan bile 10 dakika sonra hani baktığımda 10 dakika geçsin midem bulanmaya <laughs> başlıyor. Gerçekten vertigo tedavisi için bir doktor buldum, ona gideceğim yani. Bu da kısacası bu şekilde. Yani pozitif eleştirileri alırım, kabul ederim. Yani şunu şöyle yapsan da loadout'unu böyle değiştirsen falan da filan da okey. Bak buna gerçekten okeyim. Ama yok işte senin aim'in bok gibi. İşte bronz elosun kendini işte oynuyormuş gibi gösteriyorsun falan filan tarzı yorumlara ben gerçekten katlanamıyorum. Katlanamıyorum diye böyle çok aptalca, otistikçe buluyorum. O yüzden ben bu yorumları siliyorum. Anlatabiliyor muyum? Ve o kişileri engelliyorum ve hayatımdan, zaten hayatımda yoklar. Hayatımdan direkt çıkmış oluyorlar ve bir daha yorum atamıyor oluyorlar. Yani ben video atıyorum, eğlenmeye çalışıyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani yani sonuçta ben de insanların yayınlarını izleye izleye bir şeyler öğrendim. Ekstra yanımda iyi oynayan insanlarla beraber oynadığım için ekstra da onlardan bir şeyler öğrendim. Yani hani çok iyi oynayan birisi Değilim. Eğleniyorum. Siz de eğlenin. Hayatınıza devam edin. Yani internette insanları zorbalayınca, toksiklik yapınca elinize hiçbir şey geçmiyor. Aksine yani şey zannediliyorsa bence çok yanılıyorsunuz. İşte Merve'nin morali bozuldu. Aa işte belki oyunu Hayır ya. Ben yorumu sildikten sonra hayatıma kaldığım yerden devam ediyorum. Aksine. Bu da böyle bir şeydi. Söylemek istedim. Peşine başka bir video şu anda bir tane daha çekeceğim. O da r6'ın ayarlarıyla alakalı. Eğer ayarlarla alakalı bir probleminiz varsa oraya da bir göz atın. Zaten bunlar çok uzun videolar olmayacağı için. İkisi birbirinden alakasız olduğu için, yani kısmen alakasız olduğu için ayrı ayrı çekip yüklemek istedim. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Arada yayın açıyorum. Yayınlara da beklerim. Yani duyurmuyorum ama hani denk gelirseniz arada bir yayında açıyorum. Bundan 3 ay önce açmıştım. Sonra bir gün açtım. Ondan önce gene 2 ay açmadım. Benim hayatımda bir düzensizlik var. Bunu çözmeliyiz. Anlatabildim mi? Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin.